Merhaba arkadaşlar. Bugün kum oyununa geldik. Burada kum oynayacağız.
Evet.
Şuradaki çocuklar koskocaman bir kale yapmış.
Evet, bakar mısınız çocuklar?
Şimdi biraz su dökeceğiz.
Hadi yap bakalım, sen de yap.
Çünkü ıslak kumla oluyor bu.
Hı hı.
Şimdi buraya koyalım bunu.
Kerem, kürek getirir misin?
Evet, bize kürek lazım arkadaşlar.
Kerem de kürek arkadaşlar. Kerem kürekle orada oynuyor.
Evet. Şimdi koskocaman bir kale yapıyorum arkadaşlar.
Elinle yap bakalım.
Kalemiz hazır böyle. Şimdi de su döküyoruz üstüne. Dur. Tekrar yapacağım Kerem bozdu.
Hadi yap bakalım.
Arkadaş bekle.
Kutuya doldurun bence. Şu kutuya doldur annem.
Kerem.
Hı.
Arkadaşlar. Bak arkadaşlar şimdi içine kumlar doldurdum. Şimdi de koyacağım içine.
Hı hı.
Bir, iki, üç. Bana kum lazım. Tamam şimdi arkadaşlar bunu böyle koyuyorum ki bir şey olmasın. Ay ya da böyle. Arkadaşlar çıkarıyorum. Bir, iki, üç. Aa, az oldu.
Evet. Yükseliyor ama.
Evet, biraz yüksek oldu.
Hadi gelin başka yerleri de gezelim artık.
Tamam.
Hadi gelin bakalım.
Bak daha doldurmadım. Hadi başka yerlere gezelim.
Kalk Kerem bakalım. <laughs> Olsun. Beğendin mi Aslı'cığım? Çık bakalım. Köprüye çıkıyoruz. Bakın. Aslı çok büyük bir tırmanma parkuruna tırmanmaya çalışıyor. Aslı yapabilecek misin? Hadi yap bakalım.
Yapamıyorum.
Yapamadın mı annem? Dön bir bakalım. Bakın böyle büyük bir alana geldik çocuklar.
Çok eğlenceli.
Bak Kerem nereye gidiyor? Kerem yapabilecek misin? Hadi yap bakalım. <laughs> Kerem yatıyor musun? Kerem burayı yatak sandı. <laughs> Ayaklarını uzat. Oo çok güzel.
Ben ne yaptım çocuklar?
<laughs> Evet, sallayayım mı seni? Hop. <laughs>
Aslı hazırım.
Evet Kerem hazır mısın? Hadi hop. Sıkı tutun. <laughs> Sıkı tut, tamam mı? Döndüreyim biraz daha.
Evet.
Hop.
Hızlı olsun.
Ayağını vurma anneciğim yere. Güzel mi?
Güzel.
Aslı böyle bir top parkura tırmanmış arkadaşlar. Çok güzel. Aslı güzel mi annem? Kerem sen de tırmanmak ister misin? Sen küçük kaldın biraz. Kerem de tırmandı. <laughs> Hayır, sen çıkamazsın oraya. Hemen tepeye çıktı. Kerem başardın mı? Kerem başarmış. <laughs> El sallayın bakalım.
Tamam.
Oo, çok güzel. Kerem'le Aslı parkura tırmandı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.